Köprüden ya da otoyoldan geçtin, plakana borç yazılmış olabilir. E-Devlet'te bunu nasıl ödeyebileceğini hemen gösteriyorum. Tüneli geçişi yaz. Gelen sorgulama sekmesine giriş yapıyoruz. Böyle bir ekran karşılıyor sizleri. Sağ tarafa kaydırın, işlem seç diye tıklayın. Tıkladığınızda arkadaşlar burada PTT Genel Müdürlüğü HGS. Burada arkadaşlar toplam borcunuzu görebilirsiniz. 6 adet ihlalinize karşı toplam 730 TL borcunuz bulunmaktadır. Sizin de eğer borcunuz varsa burada çıkar. Daha sonra şuraya dikkatlice bakın. İhlal geçişlerinizi ve borçlarınız hakkında bilgi için tıklayınız. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bekliyorsunuz ve böyle bir ekran karşılıyor sizleri. Burada işlem ücretini, ödenecek tutarın detaya tıklayarak ödeyebiliyorsunuz. Arkadaşlar bu şekilde işlemlerinizi yapabilirsiniz. Ödenecek tutar, ceza tutarı, ne kadar para ödeyeceksiniz hepsi burada yer alır. Lütfen bunlara dikkat edin. Çünkü bir süre sonra birikip daha fazla ödemek zorunda kalabilirsiniz. İşlem bu kadar basit. Bu tarz içeriklerin devamı için bizi takip etmeye devam et.